Herkese merhabalar arkadaşlar. Hmm, bilmiyor. Ben sizi nereye koyabilirim? Şunları çekelim. Evet. Yine her zaman gibi bir normalden bir gün diyebiliriz. Yani yine kuzenlerim var. Bu da kuzenim. Biliyordum videolarını. Üst katta da Alperen var. Alperen az baksana. YouTube için.
Şey burada mı?
Heh, YouTube için.
Al seni sen dokuza kalsın.
Neyse Alperen de orada işte. Neyse duymadı bizi. Boş verin. <laughs> Aa ben de video çekeceğime karar vermedim. Neyse sizinle bir bilgi.
otuz. Veriyor.
Neyse arkadaşlar işte bugün kardeşimin doğum günüydü.
Evi, evi,
Kaç onun şarjı?
O yüzden böyle giyindim.
evi, evi gör.
Onun şarjı kaç?
Uğur böcekli.
Bir ya. Kullanır mı?
Ama mevlüt bitti. Kuzenlerim akşam gidecekler. Bunun için de mutluyum.
Dur ki.
Kim tıklıyor? Kapıyı,
Aşağıda kapı yapıyorlar.
Ne yapayım ben kapı yapıyorlarsa. Neyse arkadaşlarım. Larım. Size bir şey yok. Şimdi Alparslan var ya söylemiyorum o yüzden.
Abi. Abi. Değil mi?
Normalde beğenmeyebilirsiniz. Arkadaşlar bu bizim kantinde satılıyor biliyor musunuz? Durun. Elime çizdiklerim duruyor mu? Tabii durmaz. Dur şimdi.
Karar.
Sizce ne çizdim? Yorumlara yazamayız. Evet öyle bir şey işte. Bakın.
Şarj aleti var mı?
Bakalım hep birlikte. Ne çizmişim?
Şarj aleti burada. Hemen hemen bir dakika.
Bir ne?
Gel burada oyna.
Kalp.
Alırsın zaten.
Ama görünmüyor. Heh göründü.
Savaş benim tabanca bu.
Bir kalp. Ay arkadaş kapıyı niye örmediniz?
Attı.
Evet, evet arkadaşlar işte.
Göbek.
O yüzden ya işte
Oha psikopat saldırıyorlar.
Adam.
o küçük P U B G var ya onu oynuyorlar arkadaşlar ya.
Bir dakika. Vallahi burada.
Nasıl küçük? Evet arkadaşlar sizlerle bu bilgiyi paylaşmak istemiştim.
Hadi çimen.
Bir de öğretmen bize her gün böyle her okula gittiğimizde bir kitap veriyor.
Çimen nereye oluyor?
Bilmiyorum adam yok.
Her şeyi onaylamadanmış. Daha okumadım.
Şunu çek.
Çünkü okula bir hafta sonra gideceğim.
Aha bak adam.
İki gün gidiyorum. Okulu yani. Okulu seviyorum diyebilirim.
Vur bir tane daha.
Canlı derslerden uzaktan eğitimden bıktım.
Vur bak kaçıyor bak kaçıyor canı azaldı.
Aha öldü bak, gördün mü?
Neyse.
Gördün mü, öldü.
Her, her neyse. Sizlerle bu videoyu paylaşmak istemiştim sadece. Bu arada bakın elbiseme görürsünüz inşallah. Yok görünmez. Görünmez. O yüzden ben sizi nereye alayım? Nereye alayım arkadaşlar? Şuraya alayım. Oo, görünmüyor yine ya. Tüh. Bir şey olmaz. Açık elbise giymedim. Mevlütlerde giyilmiyor diye. Zaten ben büyüyünce açık olmayacağım asla. Sizlerle bu bilgiyi paylaşmak istemişim. Görüşmek üzere. Herkesi çok seviyorum.